Selamünaleyküm, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı kek yapacağız. İlk olarak 4 adet yumurtamızı bir karıştırma kabının içerisine aldık. Daha sonra içerisine şöyle bir su bardağı şekeri ilave edip yaklaşık bir 5 dakika kadar çırpıyoruz. Daha sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı, 2 dolu yemek kaşığı kakao, 2 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra son olarak şöyle 1 çay bardağı da iri kıyım fındığımız var. Bunu da ilave edip karıştırıyoruz. Hazırladığımız kek harcını yağladığımız kalıba döküyoruz. Fırınımız 170 derecede. Yaklaşık 25 dakika kadar pişiriyoruz. 170 derecede yaklaşık yarım saat pişirdiğimiz kekimiz iyice soğuduktan sonra kalıptan çıkarıyoruz ve üzerine benmari usulü erittiğimiz sütlü çikolatamızı döküyoruz.